İkinci yasama yılı 17. birleşimini açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım her toplantıda olduğu gibi toplantımızı şereflendiren değerli basın emekçilerine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin grubunda ve milletvekilleriyle birlikte çalışan değerli emekçi arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Şimdi Sayın Genel Başkanımızı sunuş konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Teşekkür ederim değerli milletvekili arkadaşlarım. Her Cumhuriyet Halk Partili milletvekili önümüzdeki süreçte çocuklarına, varsa torunlarına şunu anlatacaktır. Biz sizin geleceğiniz için, bu ülkenin geleceği için, şanlı bayrağımız için her türlü mücadeleyi göze aldık. Bunu söyleyeceksiniz. Gururla söyleyeceksiniz ve onurla söyleyeceksiniz. Bütün insani koşulların dışında çok ağır bir yükün altına girdiğimizi biliyorum. Hep birlikte. Bir saat demedik, 2 saat demedik, 10 saat demedik, 14 saat demedik. Gönül birliği içinde mücadelemizi sürdürdük. Bu mücadele bizim demokrasi tarihimize geçecektir. Bu mücadele Cumhuriyet Halk Partisi'nin kutsal mücadelesidir. Bu mücadele bir siyasal partinin mücadelesi olmasının çok daha ötesinde vatan mücadelesidir, bayrak mücadelesidir. Biz Cumhuriyet Halk Partileri olarak hiçbir ayrım yapmadan, kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, hiçbir ayrım yapmadan bütün vatandaşlarımızın demokratik ve özgür bir Türkiye'de yaşamalarını istiyoruz. Bizim gibi düşünmeyen insanların da özgürce düşüncelerini ifade edecekleri bir Türkiye istiyoruz. Ama bugün geldiğimiz noktada ciddi kaygılarımız var. Neden kaygılarımız var? Birinci nedeni şu.
Milletten oy alıp milletin vekilliğini üstlenen bazı milletvekilleri, üzülerek ifade edeyim ki anayasa değişikliklerini görmeden imzalamışlardır. Onlara gerçek anlamda milletvekili, yani milletin vekili denmez. Sarayın vekilleri asla milletin vekilleri olamazlar. Birinci noktamız budur. İkinci önemli nokta. Eğer milletin vekiliysek, hukuka inanıyorsak, hukukun üstünlüğüne inanıyorsak bir şey daha yapmamız gerekiyor. Anayasanın öngördüğü kurallar içinde oyumuzu kullanmamız gerekiyor. Özellikle iktidar kanadının hemen hemen bütün milletvekilleri kabinlere girmeden ve biri birilerini denetleyerek oylarını kullandılar. Buradan şimdi sabahın ilk saatlerinde hukukun üstünlüğünü savunan ve savunmak zorunda olan Anayasa Mahkemesi'nin değerli yargıçlarına sesleniyorum. Anayasanın değiştirilmesi teklif edilemeyen maddelerine siz de sahip çıkmak zorundasınız. Hukukun üstünlüğüne siz de sahip çıkmak zorundasınız. Bu sadece bizim görevimiz değil. Bu ülkede yaşayan her yurttaşın, özellikle de yargıçların görevidir. Bir önemli düzenleme daha. İlk kez bu parlamentoda iktidar kanadının ağırlıklı oylarıyla torba anayasa değişikliği gerçekleşmiştir. Bakın değerli arkadaşlar. 54 maddedeki değişiklik tek madde halinde geçmiştir. 54 maddede değişiklik yapıyorsunuz, tek madde halinde geçiyor. Oysa anayasa diyor ki her değişikliğin ayrı ayrı oylanması lazım. Değerli arkadaşlar, bugün 21 Ocak 2017. Bizim demokrasi tarihimiz açısından da, Cumhuriyet tarihimiz açısından da önemli bir tarih bu tarih. Parlamentonun kendi yetkilerini devretme tarihi bu tarih. Böyle bir iradeyi sergilediği tarihtir. Bu tarihin bizim Milli Kurtuluş Savaşı açısından da büyük bir önemi vardır. Bu tarih aynı zamanda bir parlamentonun kendi tarihine ihanet tarihidir. Evet, kendi tarihine ihanet tarihidir. Kendi yetkilerini devretme iradesini gösterdiği tarihtir.
Saraydan alınıp millete verilen yetki bu değişiklikle tekrar milletten alınıp saraya veriliyor. Geldiğimiz nokta kocaman bir U dönüşüdür. Bu açıdan bütün vatandaşlarıma, bütün milletime sesleniyorum. Demokrasiye sahip çıkmak hepimizin ortak görevidir. Vatanımıza sahip çıkmak hepimizin ortak görevidir. Bu ülkede huzur içinde birlikte yaşamak ve bu iradeyi göstermek hepimizin ortak görevidir. Bunu yapmak zorundayız. Birlikte yapacağız. Hiçbir ayrım yapmadan. Demokrasi faydasında, cumhuriyet faydasında, bayrağımız, vatanımız faydasında ortak mücadele edeceğiz. İktidar sahipleri 3Y ile mücadele edeceğiz diye iktidara geldiler. Yoksullukla, yolsuzlukla ve yasaklarla mücadele edeceğiz dediler. Bugün üçü de aynen devam ediyor. Ama bir başka 3Y'yi başka bir iradeye teslim ettiler. Yasama, yargı ve yürütmeyi. Başka bir iradeye, tek bir kişiye teslim ettiler. Bu rejim değişikliğine biz karşıyız. Türkiye bu rejim değişikliğini kaldıramaz. Bütün yetkilerin tek kişiye verildiği otoriter bir yönetimin Türkiye'nin geleceği açısından felaket olacağını hepimizin bilmesi gerekiyor. Şu iki soruyu değerli milletvekili arkadaşlarım, şu iki soruyu gittiğiniz her yerde yurttaşlarımıza hatırlatın. 15 yıldır iktidarda olan bir parti, 15 yıldır. 15 yıldır hangi kanunu istediğinizde çıkaramadınız? 15 yıldır hangi kararı almak istediğinizde alamadınız? Ve neden Türkiye bugün bu hale geldi? Ve şu soruyu da bütün vatandaşlarımıza soruyoruz. Merak ediyor vatandaşlar. Bu anayasa değişikliğiyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hangi sorunu çözülecek? Hangi sorunu? Bir Allah'ın kulu çıksın desin ki bu anayasa değişikliğiyle Türkiye'nin şu sorununu çözeceğiz. İçeride ve dışarıda devasa sorunlarla karşı karşıyayken bu sorunların çözümü için iktidar kanadını açık çek vermiş iken bütün bu sorunları bir tarafa atıp illa biz bu ülkeye rejimi değiştireceğiz, başkanlık sistemini getireceğiz diyor.
Bütün yetkileri de bir kişiye verecek. Bu ülkenin başka düşünen akıllı adamı yok mudur? Bu ülkenin parlamentosu yok mudur? Bu ülkenin yargısı yok mudur? Bu ülkenin üniversiteleri yok mudur? Bu ülkenin hukuk fakülteleri yok mudur? Bu ülkenin işçisi, çiftçisi, memuru, emeklisi, esnafı yok mudur? Değerli arkadaşlarım, hep beraber bunları anlatacağız. Bu anayasa değişikliğiyle sadece bir kişinin geleceği güvence altına alınıyor. 80 milyonun geleceği ateşe atılıyor ama bir kişinin hayatı ve geleceği güvence altına alınıyor. 80 milyon ve bir kişi. Bunu da her yerde anlatmamız lazım. Hiçbir vatandaşımızın can ve mal güvenliği yoktur şu anda. Bu anayasa değişikliğiyle can ve mal güvenliğinin olmaması sürekli hale getiriliyor. Biz yurttaşlarımız arasında hiçbir ayrım yapmadan, hangi siyasi partinin üyesi olurlarsa olsunlar, hangi siyasi partiye sempati duyarlarsa duysunlar, hangi siyasi partiye oy verirlerse versinler, kimlikleri ne olursa olsun, yaşları, yaşadıkları bölgeler ne olursa olsun, biz açık ve net söylüyoruz, tarafsız bir cumhurbaşkanı istiyoruz. Taraflı bir cumhurbaşkanının bu ülkeye getirebileceği hiçbir hayır yoktur. Kendi ülkemizde huzur içinde yaşamak istiyoruz. Çatışmadan uzak durmak istiyoruz. O açıdan mücadelemizi sürdüreceğiz. Şimdi saatimiz 4.30. Bu saatten itibaren bütün milletvekili arkadaşlarım hep birlikte sokak sokak, cadde cadde, kahve kahve, fabrika fabrika gezeceğiz. Gerçekleri bütün ayrıntılarıyla milletimize anlatacağız. Bütün ayrıntılarıyla. Şu soruyu sorun önce sevgili vatandaşlarımıza. Siz taraflı bir cumhurbaşkanı mı istiyorsunuz yoksa tarafsız bir cumhurbaşkanı mı istiyorsunuz? Siz camiye, kışlaya, adliyeye siyaset girsin mi istiyorsunuz, girmesin mi istiyorsunuz?
Biz camiye de, kışlaya da, adliyeye de siyaset girmesin. Cumhurbaşkanı devletin sigortası olsun ve tarafsız olsun. Eğer siz buna evet diyorsanız referandumda da önünüze gelecek. Hep birlikte buna hayır diyeceğiz. Türkiye'nin hayrı için, çocuklarımızın geleceği için, vatanımız, milletimiz için buna hayır demek zorundayız. Ve anlatmak zorundayız. Bu olay sadece ve sadece CHP'nin sorunu değildir. Bu sorun işçinin sorunudur, memurun sorunudur, emeklinin sorunudur, sanayicinin sorunudur, ev kadının sorunudur, üniversitede hoca olanın sorunudur, ilk öğretimde hoca olanın sorunudur, öğretmen olanın sorunudur. Birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte halkımıza anlatacağız. Dolayısıyla şu çağrıyı sabahın şu ilk saatlerinde yine bütün vatandaşlarıma yapıyorum. Demokrat olanlar, kendisini liberal olarak görenler, kendisini milliyetçi olarak görenler, Atatürkçü olarak görenler, ülkücü olarak görenler, akademisyenler, avukatlar, doktorlar, çiftçiler, memurlar, emekliler, hep birlikte vatanımıza sahip çıkalım. Hep birlikte bayrağımıza sahip çıkalım. Hep birlikte cumhuriyetimize sahip çıkalım. Hep birlikte demokrasimize sahip çıkalım. Hep birlikte bu güzel ülkede huzur içinde yaşayalım. Hep birlikte bu güzel ülkede insan gibi yaşayalım. Düşüncelerimizi rahatlıkla ifade edelim. Bunun mücadelesini vereceğiz. Bizim mücadelemiz haklı bir mücadeledir. Bizim mücadelemiz demokrasi mücadelesidir. Bizim mücadelemiz cumhuriyet mücadelesidir. Bizim mücadelemiz hürriyet, özgürlük mücadelesidir. Bizim gibi düşünmeyenlere saygı gösterme mücadelesidir. O nedenle biz haklıyız. Parlamentoda oynanan oyunu büyük milletimiz, büyük Türk milleti bozacaktır. Buna yürekten inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Birinci bölüm tamamlandı. Nerede? Mecliste. Nasıl tamamlandı? Ne getirdiğini bilmeden imzalayan milletvekilleriyle tamamlandı. Biz halkımızla birlikte, vatandaşımızla birlikte, milletimizle birlikte nerede tamamlayacağız? Bütün Türkiye'de. Bütün Türkiye'de. Mücadelesini yapacağız.
200 yıllık demokrasi mücadelesi geriye döndürülemez. Her davamızda haklıyız. Her söylediğimizde haklıyız. Bir Allah'ın kulu çıkıp iktidar kanadından, bir Allah'ın kulu çıkıp şu söylediğiniz yanlıştır diyemiyor. Diyemez de zaten. Çünkü biz sadece kendimizi değil, bu ülkenin insanlarını, bütün insanları savunuyoruz. Türkiye'yi savunuyoruz. Ve onların çıkarlarını savunuyoruz. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bu hatayı milletimiz kesinlikle düzeltecektir. Buna yürekten inanıyorum. Milli Kurtuluş Savaşı'nı beraber verdik. Şimdi demokraside Milli Kurtuluş Savaşı'nı vereceğiz. Hürriyette, özgürlükte Milli Kurtuluş Savaşı'nı vereceğiz. Hep birlikte vereceğiz. Tarafsız bir cumhurbaşkanı oluncaya kadar, milletin iradesi parlamentoya sağlıklı yansıyıncaya kadar, her vatandaşın huzur içinde düşüncesini açıklayıncaya kadar, yasakların olmadığı, düşüncelerin özgürce ifade edildiği bir Türkiye'yi ayağa kaldırıncaya kadar hepimizin mücadelesi önemlidir. Ülkemize karşı, çocuklarımıza karşı, vatanımıza, cumhuriyetimize, birliğimize karşı bu mücadeleyi yapacağız. Mücadelemiz hayırlı olsun değerli arkadaşlar. Hepinize saygılar.
Evet. Demokrasiye sahip çıkma kampanyası başlatıldı.
Birleşimi kapatıyorum.
Demokrasiye sahip çıkmak için herkes bundan sonra göreve.
Bir alev topu gibiydik 1923'te. Cesur, coşkulu ve umutlu. Gözlerimizi geleceğe dikmiştik. Ellerimizle kuracağımız yeni ülkeye. Kadınlarımız yanı başımızdaydı. Çocuklarımız önde. Okulda, fabrikada, sokakta. Yürüdükçe büyüdük. Büyüdükçe güçlendik. Dallarımızı kırsa da beklenmedik rüzgarlar, avaz avaz söylüyorduk şarkılarımızı. Cumhuriyet için, adalet için, demokrasi için, özgürlük için.
Sonra karanlıklarıyla geldiler ışığımızın üzerine. Umudumuzun üzerini korkuyla örttüler. Gençlerimizi kırdılar. Kadınlarımızı saflarımızdan ayırdılar. Çocuklarımızın ağzından kahkahayı sildiler. Barışın üzerine düştü ölü güvercinler. Adalet kuma yazılı bir sözcüktü onlar için. Sadece kendilerinin okuyabildiği. Demokrasi iktidara taşıyan bir bastondu sadece. Düşünce farklı olduğunda bileğe takılan kelepçe. Sandılar ki susarız biz de, çekiliriz korkunun kovuğuna. Susmadık oysa, susmayacağız da. Ne demokrasiden vazgeçtik, ne özgürlükten, ne de düşünmekten. Dostlarımızı asla hainlerden seçmedik. Savaş gömleğini giydirmedik gençlerimizin üzerine. Onlara en çok barışın yakıştığını unutmadık hiç. Ördükleri onca duvara rağmen ışığın orada olduğunu bildik. İşte yine söylüyoruz. Ne kadar karartsanız da yeryüzünü, gökyüzünün aydınlığıyız biz. Işığın ta kendisiyiz. Bizler gözünü kırpmadan bu vatana kanını feda edenlerin, Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Bir gün bile tereddüt etmeden onun çizdiği yoldan gidenleriz. Allah'ından utansın o yoldan geri dönenler diyenleriz. Bizler istiklalimizi ve cumhuriyetimizi korumayı birinci vazife bilenleriz.